Hepinize merhaba arkadaşlar. Allah bekleyin arkadaşlar bir dakika. Size video yapayım derken poşetleri açtım ya. Şey arkadaşlar, şimdi zeminde lavalı oyunu oynayacağız. Bu oyunu üç el oynayacağız. Çok da oynamayacağım. üç el. Lan bu o daha o e başka bir şey yok. Şey duvar yok mu? Görünmez duvar. üç el oynayacağız arkadaşlar. Hadi. Hmm. Aa, hayır, onun düştü. O bir olmuş. O bir o bir daha. Aha, Squid Game'le beraber de kim? Hangisi? Squid Game Obi mi? Obi gelmiş. Oh. Biz kure yaptık oğlum. Hatta bu arada yorumlara yazmayı unutmayın. Ya şu oyun sesini kıs. Videonun devamı gelsin mi arkadaşlar? E, yorumları yazın. Farklı videolar izliyorsanız e, şey yapmayı, abone olup like atmayı unutmayın. Bu benim aslında ikinci kanalım arkadaşlar. Aç, e, yani açıklamada ikinci kan, e, birinci ilk kanalımı göstereceğim size. Hayır, Esena, hadi. Hayır. Hayır. Ah. Açıklamada benim kanalım var. Ee, onu da izlemeyi unutmayın. Bu benim ikinci kanalım. O mobilden, bu mobilden ya da iPhone'dan video çekiyorum arkadaşlar. Onu da çok abone. Burada şu an ilk, ilk videom. Devamını istiyorsanız like atmayı ve abone ol, like, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda yazın hangi oyunları istiyorsunuz. En çok istenen oyunu çekeceğim. Hadi bakalım. Onlar birbirine aşık olmuş. İki, iki dakika arkadaşlar. Bakayım. Oo, daha iki dakika olmuş arkadaşlar. Evet, kısa olacak arkadaşlar. Video kısa olacak. Noel e, Noel topunda kadar. Aa, Squid Game şeyinde yeni kardeşim. Squid Game. Bu ne lan, tamam mı? Squid Game'de yeni, hatta süreyi çıkarsak bu arada kure olmamız lazım. Arkadaşlar destek verin. Şuraya çıkalım. Arkadaşlar beni dinleyin. Bekle, ben kureden konuştum. Daha vurmuyor beni. Hop, hop.
Arkadaşlar şuraya çıkmamız lazım. Hiç kimse de beni dinlemiyor ya. Oy korktum lan. Ay. Yandım ulan yandım. Anne kafam yanıyor. Taş geç gelinlik adam mı öldü? Aa oraya geçiniyor. E, onlar zaten öldü. Ondan tekrandı. Hep biz öleceğiz. Bekle. Aa dur. Daha var. Sudan geçeceğim. Hayır. Aa, totem yandı Allah. Neden? Aa. Arka bile kaldı. Bu kızın neyi var ya, yok gibi görünüyor. Ha sonunda. yirmi saniye var e, videonun bitmesine. Şaka yaptım şaka. Ya düştüm zannettim. Ben her şeyi korkuyorum ya. Bir anda bir şey çıkıyor ta. Kapı da korku oyunu da çekebilirim. Sizin ben çekerim. Korku oyunu çok fena korkarım arkadaşlar. Ah de evde herkes ne bağırıyorsun? Derler de. Olmaz korkarım falan. Ya yarım saat Robux şey çıkıyor ya bıktım. Her şey Robux. E biz geçtik yeşilsin kırmızı hırsık. Kafanla çıkabilir mi? Ama ağacından yakın çıkarız. Aa dur lan buraya çıkacağım. Oraya çıkamam ki ama. Ora, zaten duvar yok ki oyunda. Oyunda duvar yok baksana. Ha oyunun şeyini görebiliyorum. Oyun hiç güzel değilmiş. Duvar yok mesela. Ya adam mesela görmedi, bilmiyor. E o zaman lan o aha la adam kır... Ya kim itti beni? Beni kim ittiyse ölmeyeceğim ölmeyeceğim ama burada duracağım arkadaşlar. Ama daha çok yukarı çıkacağım. Aa, onun bir oyunda birinci olamadım bu oyunda. Bir oyunda bir birinci olamadım bu. Daha ayağım yanacak. Ayağım yanacak. Ayağım yanacak. Ha, tamam buraya çıkınca bir şey olmaz. Cininemo. Arkadaşlar video bitmiş. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de istediğiniz oyunu yoruma yazmayı unutmayın. Bay bay.